Bir gün yeni yeni işler. Şimdi bir çoban göçünü bugün çoban göçüyle karşılaşacağız. Nasıl göçülür, ne yaparlar bakacağız bir. Şimdi dağ yoluna girdik. Burada bir amcamız var. Bu da bir çoban. Şimdi devam ediyoruz yoldan. Önde yürümüyoruz çünkü büyüklerin önünde yürünmezmiş. Aynı zamanda yürüdüğümüz bu yol Likya yolu. Eski tarihi Likyalıların bir yerden bir yere gittiği bir yer. Ve her taraf yine tarih kokuyor. Bak, yolda işaret var. Turistlerin kaybolmaması için. Şimdi bölgeye geldik. Burada bir kuyu var. Bak bu kuyu Likya kuyusu. Ee, daha önce açılmış. Daha sonra gelen bizim insanlar bunları yenilemişler. Adam burada hayvanlarını suluyor. Bak orada daha önce Cavur'un, Likyalıların döneminden gelen kuyular. Tam varlık çobanın köpekleri. Tabi bölgeden sürekli turistler geçtiğinden dolayı köpekler bağlı kalıyor. İki tane aslan var burada. Ben gerçekten köpekten çok korkan bir insanım. Tabi olmazsa olmaz çobanın, oğlum, olmazsa olmaz çobanın eşeği. Bu bir kara kaçan. Bir fotoğraf çekinelim kara kaçan. Bu çoban. Nereye hazırlık böyle?
Hazreti Çoban yayla göçüne başlamıştır hısımız.
Bunlar keçileri. Nereye gidiyor bu? Yepne, tekneye mi gidiyor?
Tekneye tekneye.
Şimdi bu bunlar da çobanın tekeleri.
Arabada dursun o
Bu çobanın yaveri.
Lan oraya hocam.
Şimdi buraya tekneye oğlakları bıraktık. Şimdi gelecek. Bak oradan oğlak. He, nasıl gidiyor çobanın yaveri? Şşt, alo. Niye utanıyorsun?
Ulan beni çekmese geçti.
Bunu bagajı ne kadar alır?
Yüz, yüz.
Yüz. Çobanın manzarası da güzelmiş. Yukarısı dağ, aşağısı deniz. Bu adam da garip bir köylü. Amca o keçinin nesi var?
Az rahatsız da.
Şimdi çobanda konsey toplantısı yapıyorlar. Nereden gitsek diye.
Ya yüz, yüz, yüz elli oğlak yapacak abi.
Çözdal Mustafa Ali. Karabaş koynunu güde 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 getirdim. Getirdim de kabardıcın gölgesine yatırdım.
Yükümüzü de sardık. Allah'ın izniyle birazdan yola çıkacağız.
Dere suyunu götürüp.
Şimdi önümüze yükümüz, arkamıza keçileri aldık. Allah'ın izniyle yola çıktık. Üç gün sürecek bu yolda Allah bizlere kolaylık versin. Şimdi eşek şey yapıyoruz. Bak eşek teper bak. Sonra eşekten düşmüşe benzersiniz. Şimdi bu onun adı eşek. Bak eşek köprüden geçti. Bu Likya yolundan Üçağız tarafına doğru gidiyor bu eşek. Asma köprümüz. De.
Ya oraya kadar topladım geldim.
Esas hareket şimdi başlayacak. Biz sabahtan kayıkla yükü geçirmiştik. Şimdi keçiyi geçireceğiz. Birazdan harekete geçeceğiz. Keçimizi burada suladık.
İlacı ha?
Eşeğimizi doyurduk. Köpeklerimize yemeğini verdik.
Hı, suylarımızı suladık.
Şimdi keçiyle harekete geçeceğiz.
Ben, ben de çek hocam.
Bak, bakracı buraya koyduk.
Evet.
Keçiyi sulayan abi bu.
Ben geçiyi sularını hem kendini sular hem geçiyi sular abi.
Evet. Şimdi esas çoban bu.
Evet.
Bak.
Yörük bu.
Bak. İçinde kuyunun keçi kaçmasın diye sistem bu.
Oo, kuyunun ağzını açık koymayın. Bunun içine nimakikatlar kaçar.
Bak bak.
Tabii.
Her kuyu öyledir abi. Bir kuyu için değil.
Evet.
Yani e, dur. Yani bir bu kuyu için değildir. Bütün e, yarıkları dolduralım abi. Kuyu yarık.
Şimdi bu keçi bu keçi nereye çıkıyor?
Abi bu keçi e, Eseler, e, ondan sonra Karabucak, e, Karabucak'tan e, yapı dibi vardır.
Evet. Dir evet.
Yapı dibinden e, köy içine, köy içinden dere yoluna girer.
Evet. Evet.
Dere yolundan abi e, Karadağ köyüne gider.
Dir Dirgenleri görmüyor mu ilk önce?
Dirgen yok, görmüyor. E, şeyden virajdan içeri giriyoruz abi.
Evet.
Dirgenleri görmüyoruz.
Ondan sonra?
Ondan sonra abi e, Karadağ'da bu keçi bir üç dört gün dinlenir.
Evet.
Bu e,
Dokuz göl yaylasını aşağı.
Dokuz Göl Yaylası vardır abi. Belki bilen bilir, bilmeyen bilir.
Evet. Evet.
Hani milletin arayıp da gidemediği yerlerdir.
Evet.
Yani cennettir.
Çok güzeldir diyor yani.
Çok güzeldir abi. Taşı bir güzeldir, otu bir güzeldir, kekiği bir güzeldir.
Evet. Abi şimdiden sana hayırlı yolculuklar demek isterim.
Tamam abicim. Biz teşekkür ettik.
Ben de teşekkür ederim.
Çekim.
Eğer abinin anlattığına göre yirmi günlük bir yolculuk sürecek. Ee, sen ne dersem ee, Ekim, Kasım gibi tekrar geri gelecekler. Şimdiden bunlara hayırlı yolculuklar diliyorum. Takipte kalın. Bir arkadaş edindim. Adı Karakaçan. Gerçekten zeki bir eşek.
Aradın mı dayı?
Oğlum bugün ne yapıyorsun sen?
He?
Senin kadar zeki olamam.
Bu Karakaçan gerçekten yük taşıyor. Ekin ekiyor. Su getiriyor. Her şeyi yapıyor. İşte bu çobanın deposu.
Aynı enişte gibi konuştun ya.
Şey burası ne oluyor? Burası su doldurma yeriymiş.
Yaşa lan be, aynı enişte gibi konuştun ya.
Evet, çobanın deposu. Burası saman, yem. Buraya keçilere getiriyor. Buradan eşeklerle getiriyor bu samanı. Burada traktör varmıyor. Bu kapısı da. Bu eşekler getiriyor bu samanı.
Ya zaten ben her zaman
Da, da bak ilerideki tavuk kümesi. Bu çiftçinin çocuğu Umut ve Mutlu. Şimdi burası e, mutfak. Ya işte çobanın modern evi. Burası yatak odası. Burası yatak odası. Burası mutfak. Yani bu çok kimse beğenmeyebilir ama yörükler. Şimdi burası Burası da mutfak. Adamın yani iki tane mutfağı var. Buraya içeri girmedik. İki tane mutfağı var. Şu oğlak evi. Yani küçük keçiler, yani ilk doğan oğlakları buraya katıyorlar. Şurası keçinin evi. Bak. Yani burada sekiz ay kalıyor adam. beş ayını yaylada kalıyor. Şimdi bugün yarım saat harekete geçilecek. Keçi, e, bu çoban bayağı yani öyle ufak tefek bir çoban da değil. Bu çoban nereden baksan binin üzerinde keçisi var. Bugün gerçekten maceralı bir gün oldu. Ya macera devam ediyoruz. Konsey toplantısı yapılıyor. Abi uğramıyoruz mu hala? Bir saattir burada bekliyoruz.
Abi e, eşeğimizi oraya gösterebilirsin.
Evet.
Eşeğimiz semerlendi.
Evet.
Eşeğimizin üstüne e, ekmeğimiz, domatesimiz, ondan sonra suyumuz koyulacak.
Evet. Evet.
Hani e, duracak olduğumuz yerlerde durduğumuz zaman ekmeğimizi yiyeceğiz, suyumuzu içeceğiz. E, kara kaçanı kaçırırsak aç kalırız.
Evet.
Kara kaçanın kaçma şansı da var abi.
Ya şu şurada bir adam var bak.
Nerede abi?
Şu.
Kim?
Şu adam. Bunu e, bu eşeğe görevlendirsek.
Abi e, bu gördüğünüz adam e, biraz engellidir.
Evet.
Yani doğdaştan engelli.
Yani e- eşeğe sahip olamaz mı?
Abi evveli bir e, şey yaptık eşeğe.
Ha?
E, emanet ettik. E, eşeğe çekti gitti, geçi bir yere gitti, eşek bir yere.
Evet.
Adam aradık ormanda abi.
Evet, keçi, eşek.
Eşeğe belli bir vakit sonra adam çıkardı geldi.
Ha, eşek akıllıymış o zaman adamdan.
Eşek akıllı abi. Adam açık engelli ya doğdaştan.
Tamam abi. Hadi harekete geçiyoruz.
Evet. Kara kaçanımızı yüklüyoruz.
Ula asıldı değil mi?
Şimdi eşeğe son kez yükünü sarılıyor.
Ben bunu salayım.
Arkadaşım bir ön kamerayı al da bir.
Almaya geç uğrasın da öyle.
Hı.
Hı?
Ne oldu?
Şimdi beraber geçiyi süreceğiz.
Şöyle ben şeylerimden atayım mı?
Evet.
Seni de yola katacağız.
Hı? Eşe sen sen eşekte engelliymişsin bak.
Eşeğe sen çekeceksin kardeşim bugün. Hı?
<laughs> Eşekte engelliymişsin, eşeğe sen süreceksin.
Benim engelli gibi bir tarafım görünüyor mu kamerada?
Dur bir bak, dur bir bakalım bir.
Yok.
Dur bir.
Sen kımıldama, önümde dur.
Dur bakacağım oğlum, dur bir.
Senin
Tamam. Dediğimiz an gelmiştir. Şu an yola çıktık. Ailesiyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bunu korkarsın.
Ya bunun bacağı da sakat olmuş.
Duruş mu var?
Eşek yola devam ediyor.
Sokağı açtın mı sokağı? Sokağı açtın mı? Abi sen de oraya çağırayım. Orada sokak mı var abi? Çobanın iki bin civarında keçisi var. An itibaren yola düştük. yirmi günlük yolculuk. Toros Dağları'na çıkacağız. yirmi günde ulaşacak. yirmi gün boyunca bu arkadaşlarla beraberim. Evet keçilerimiz. Şimdiden hayırlı yolculuklar. Allahu Ekber. Hey! Şimdi keçiler tabii gitmek istemiyor. Onun için oğlaklar kalıyor şu an. Zorla çıkarmaya çalışıyoruz dağdan. Fıyak yatamıyoruz. Bir fıyak atsa abi. Evet. Şu an yolun yüzde ikisini tamamladık. Geçin ağaçlarının arasından. Hedef. Hedef nereye? Hedef nereye? Abi.
Ömür boyu gidilecek gari bunun ardına canım. Hedef.
<laughs> Hedef yok diyor.
Herhalde bizim.
Ömür boyu burada öleceğiz herhalde diyor çoban. Burada keçi sürerken bir o yerdek geldi bak. Burada adam önce bekmez sıkıyormuş. Anlattıklarına göre. Buradan bekmezi buraya akıtıyorlar. Yani bekmez dediğim üzüm sıkıyorlar burada. Ve aynı zamanda su olarak kullanıyorlar. Şurada delik var ama kapanmış o. Buraya akıyor.
Gökhan Yoldaş kardeşim adam gibi adam.
Çoban bana kızdı şimdi.
Hadi Gökhan Yoldaş.
Evet. Şimdi gerçekten kaç saattir keçi sürüyorum. Hayatımda bu kadar yorulduğumu bilmiyorum. Çok yorucu bir meslek çoban mesleği. Yok et fiyatı şöyle bağlı böyle bağlı demeye hiç gerek yok. Ormanların içinden yardıra yardıra gidiyoruz. Kayalıklar. Şuraya düşsem ölebilirim. Taşların arasından, dikenlerin arasından gidiyoruz. Şimdi gece oldu. Bugün gece sabaha kadar eşek, birkaç tane araba. Bunun arabaları duran keçilere bırakacakmışız. Şişt, şişt. Orada bir çoban var. Israrla ben de video al diyor. Onu da çekelim. Abi kaç saatlik yolumuz kaldı?
Abi e, şöyle bir göster kameramızı.
Abi dö-
Malımız, malımız şu anda eselerdedir.
Evet.
Ee, karayoluna çıkmak üzereyiz asfalt abi.
Evet.
Ee, yolumuz uzun.
yirmi güne varabilir miyiz?
yirmi gün sürmez abicim.
on dokuz.
Yok bu kadar da sürmez.
Ya yaylaya yirmi gün anca çıkar bu keçi ya.
Ha yayla, yayla yolculuğumuz yirmi gün abi. on dokuz yirmi gün.
Evet.
Ee, Bunun e, tadını bilen bilir abi. Bu yörükçülük, e, bu geçicilik işi çok güzel bir iştir.
Abi ben ilk defa yapıyorum. Şuradan şuraya gelesiye bittim. <laughs> Evet, çok yorucu.
Hadi ya.
Gerçekten yapılmaz. Parasına yapılmaz bu.
Yapılmaz mı abi?
Esas çobanımız burada. Gerçekten adam bitmiş. Bir deri bir kemik kalmış. Efendim?
Röportaj yörük esas çobandan al abi konuşma.
Abi elimde e, görmek istemeyeceğimiz içecekler var. Evet. on sekiz artı içeriyor. Şimdi çobanlar bir arada toplandı, yemek yiyorlar, akşam yemeği.
Eşeğin pabucu.
Şu ne demişti senin için Süleyman Bey? Şapkalı olan. Bu hayatından bezmiş diğerleri.
Yüksek.
Biraz sonra tekrar buradan harekete geçeceğiz. Oo Süleyman abi. Bu da diğer bir çoban. Evet. Şimdi ne zaman harekete geçiyorsunuz?
Ee, sabah yakında oturmuşuz abi.
Birazdan geçiyoruz değil mi?
Yok. Bugünlük bugün kaldık burada.
Niye sen ölmüş gibi bir halin var ha?
Abi.
Kocamız. Eşeğin bu ataya bir gözden. Ha!
Ya abi çek.
Eşeğim sana
Esas çekecek oldun bu.
Bak. Kara kaçan şu an hadi gidelim diyor.
Abi sen köpürdün beni sağ.
Yok, hadi gidelim diyor. Şimdi ateş yakılmış. Geçiyi hangi saatte kaldıracaklarını düşünüyorlar.
Abi az yaklaştır beni çek. Hacım bir yudum al.
Evet, sen konuşabilirsin abi. Şu an bir metre önündeyim.
Önce bir Ali Mali Dali Mali diyelim abi.
Evet.
Ondan sonra konuşmamızı yapalım.
Ne zaman kalkıyoruz? Onu söylesene sen.
Aha. Bak bunu çek gari. Bu yörüğü çek.
Bu, bu zevkten mi dertten mi?
Bu en büyük yörük bu. Dur o. He. He. Abi. Sesin kararı.
Evet, kara kaçan da orada.
Nerede?
Orada.
İyi.
Yusuf dayı bir de sen oyna seni çek.
Temin düzde oynuyordun.
Adam keçiyi iki
Şimdi iki tane amca çıktılar. Konsey sonucu oynamaya karar verdiler. <laughs> Bir iki saat sonra hareket edeceklermiş keçiyi. Adamlar kafayı bulmuşlar tam. Şu an oynuyorlar.
O ne Yusuf amcam vallahi bir götünü sallıyor bir. Titredi mi bir?
sıfır yedi T B iki yüz doksan iki.
Kaçala Yusuf amcam valla. Ha?
Antalya karşımızın o bir kamyoncu.
Koca yörük vay.
Şimdi harekete geçildi.
Gökhan Yoldaş.
Sen abi yoldan yukarı doğru git.
Abi kadife bana emanet.
Evet.
Ben kadifemi kimseye veremem.
Köpek nerede abi?
Ee, köpek gezmeye gitti.
İnşallah birimiz yemez bu gece.
İnşallah yemez abi.
Arif Çoban sür geçiyi beri.
Kabartıcın gürlemesi.
Şu an gece geç saatlerde harekete geçtik. Saat biri geçti şu an. Burada biraz mola verdik. Birkaç saat daha yolculuktan sonra tekrar mola vereceğiz. Şimdilik yolumuza devam ediyoruz.
Gözüle. Palazlım ama. Hadi bana. Gökhan Yoldaş. Gezilir mi gönül olmadık yar ile, ah yar ile, oh yar ile. Gönlü olan yar bulunca gezerim aman aman ey. Sürmeli. Palazlım ama saldır.
Ya.
sıfır yedi T B iki yüz doksan iki.
Abi şu an mola mı verdiniz?
Şu anda moladayız abi.
Antalya karşımızın
Yorgunluğu, yorulmuş gibi hissediyorum.
Abi abi malın dinlenmesi lazım.
kamyoncu.
Her şeyin bir kararı var. Öyle beğenenli gel gidilmez bu yörükçülükte.
Evet.
Ee, devamlı malı yürütmekte olursan ee, yorulur abi.
Evet. Yorulur mu?
Oğlak kalır, keçi kalır yolda.
Peki siz yoruldunuz mu?
Biz de tabi biraz yorulduk ama daha tam değil. Yolumuz uzun.
Evet, ben şu keçilere
Yani yolumuzun daha üçte birini anca bitirdik.
ben şu keçilerin bir durumuna bir bakayım.
Sen bir durumuna bak abi. Şu adamı da çek, şapkalı çek, şapkalı çek yani.
Çoban, ne oldu sana çoban? Şimdi
Kardan yürekli kaygan adamlar, eriyip yok oluyor paraya tapanlar. Desteği rant ve basamak sananlar, anlamasanız da manzaram anlar. Dünya pis bir küvet, hadi kus da bir dolsun. Hazmedemiyorsan bolsun, insansın, ne sahnede solsun. Ayrım yapıyorsan anca bir donsun. Kış gelsin hali anlar, kimi yağmuru görünce ağlar. Dur, hikaye bitmedi bilmiyorsun. Ölü sandığın herkes sağlam. Sokağın tadı da
Evet, şimdi sabah oldu. Bir dere yatağına geldik. Orada oğlakları buluşturacağız şimdi. Arabaya yüklemiştik bir kısmını olan. Onları şimdi analarıyla kavuşturacağız.
Yaylalar of, yaylalar of. Güzelleri vardır sırma melikli. Yaylalar of, yaylalar of. Güzelleri vardır sırma melikli. Yaylalar of, yaylalar of. Yaylalar of,
Bu yeni arkadaşımız Karakaçan.
yaylalar of.
Ve geceden beri yük taşıyor bu adam. Evet, ikinci hareket başlıyor. Legelerimiz, keçilerimiz. Bu bir doğa harikası. Bak, bak keçi, bu, bu komutan oluyor. Bu başında çan olanlar komutan. Bak bu komutan. Bu komutan. Bütün keçileri organize ediyor. Bak o komutan. Şu komutan. Bu keçi komutan. Ha, bunların da yönetim biçimi var. Tabii canım, herkesin bir yönetim biçimi olduğu gibi. Bunların da bir yönetim biçimi var. Şunlar en büyük reis. Bunlar reis oluyor bak. Daha orada var. Bunlar reis. Şu reis. Şunlar reis. Ee, bu başında çan olanlar da onların aldı, ondan emir alıyor. Onlara göre böyle komuta kademesi devam ediyor. Hazırlıklar tamamlanıyor. Şimdi arabaya attığımızdan dolayı oğlakların üzeri kokmuş. Dolayısıyla anneleri bilemedi. Şuna bak. Emişe bak. Emişe.
Kokulanmış emmi gibi baksana. Kokulandırmış keçi. Kokuyor arabada. Emi emi köpeği emi. Emer gider ya.
Bu çobanımız, bu da oğlağı. Bunun annesi ölmüş.
Annesini çalmışlar.
Şimdi Zakkum Vadisi'ne geldik. Burası Dirgenler Demre arasındaki büyük kanyon. Şimdi buradan yukarı yine devam ediyoruz. Buradan ilk çıkacağımız yer Dirgenler Köyü, ondan sonra Karadağ Köyü. Orada birkaç gün konakladıktan sonra yani Toros Dağları'na doğru yolculuğumuz devam edecektir.
Çek deveci develeri Nadastan, nadastan canı. Gül sineler birbirine Bedestan, bedestan canı. Devesi var cansız, gerdanı var bensiz. Ben olamam sensiz, sen de durma bensiz. Öpmelere nazik, küstürmüşler yazık.